Ben şimdi birkaç böyle iki sıra gittim geldim. Buraya birkaç ilmek attım sizlere kolaylık olsun diye. Şimdi yapmamız gereken, baştan ben şöyle iki ilmeği örüyorum. Bunu tabii ki siz ayarlayacaksınız. Şimdi üzerine bir tane boş ilmek alıyorum ve şu iki ilmeğin yönünü şu şekilde değiştirerek ikisini aynı anda kesiyorum. Ve iki ilmek de şu taraftan soldan sağa kestim. Bunun için de bir tane ajur attım. Ortadaki bir ilmeği örüyorum. Bu hep böyle dümdüz gidecek. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. İlmeklerimin şu şekilde yönünü değiştiriyorum ve aynı anda ikisini birden kesiyorum. Şimdi bu taraftaki iki ilmeğimi de soldan sağa kestim ve bir ajur daha attım. Ve ne oldu? Bir örnek daha bitti. Bir ilmek bu direkt olarak gidecek. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Mümkün olduğunca ağır göstermeye çalışıyorum. Burayı da kestik. Ve son iki ilmeğimi örüyorum. Şimdi arkaya geldiğimizde bütün ilmekler kendimize doğru, bakın. Olduğu gibi örgü bilenler bilir zaten. Bütün ilmekleri bu şekilde kendimize doğru örüyoruz. Yapılacak hiçbir şey yok. Ön sıraya geldik. Ön sırayı bir sıra dümdüz gidip arkayı tekrar örüp ön tarafa örnek kurmak için geleceğiz. Hiçbir şey yapmadan sıranın sonuna kadar düz bir şekilde gidiyoruz. Bir sıra gidip bir sıra gelelim. Bir sıra dümdüz gittim geldim ve ilk başta yaptığımız işi tekrar yapacağız. Bu örnek şimdi ilk başta anlamayacaksınız ama yapıldıkça ortaya böyle güzel bir desen çıkacak. Aynı işlemi yapacağız. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Baştan ilmeklerimizi örüyoruz. Siz kaç ilmek örmek istiyorsanız ve yapmamız gereken ilmeğimizin üstüne ajurumuzu atıyoruz. İlmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz ve kesiyoruz.
Bu son iki ilmeği de soldan sağa kesiyoruz ve bu direğimiz vardı. Bir ajor yapıp bir ilmek örüp yine aynı işlemi yapıyoruz. Buradaki ilmeğin yönünü değiştirmeyi unutmayın. Bu gerçekten önemli. Şekli değişiyor çünkü. Evet, örneğimiz bu şekilde devam edecek. Evet, örneğimiz bu şekilde yaptıkça ortaya çıkacak. Şu ilmeklerin yönünü değiştirin dememdeki sebep bu. Eğer normal keserseniz bu şekilde ortaya çıkmayacak. Şu şekilde ördükçe güzel bir örnek çıkıyor. Bebek örgülerinde, yazlık, baharlık hırkalarda, bluzlarda kullanabileceğiniz çok basit bir örnek. Ben size videolarımda bu örgü videolarını çekerken en basit haliyle ve kısa şekilde anlatmaya çalışıyorum. Anlamadığınız yer olursa yazarsanız elimden gelen yardımı gösteririm. Yapacak olanlara kolay gelsin.